Hoş geldin.
Neden burada buluşmak istedin?
Bilmem. Bir anda aklıma burası geldi. Eskiden yani burası sizinken fazla gelme fırsatım olmamıştı. Sadece bir defa. O da seninle tanıştığımız gün. Bir kitap arıyordum. İlk baskısını. Adı neydi? Neyse, hiçbir yerde bulamamıştım. Buradan geçerken belki bir ihtimal burada bulurum diye girmiştim. Senden başka kimse yoktu içeride. Kitapları raflara diziyordun. Kapının sesini duyduğunda bana baktın. İşte o an, yüzünü gördüğüm ilk an, kalbim yerinden çıkacak gibi olmuştu. İçimden demiştim ki, eyvah Beril, yandın kızım. Bu adama çok fena aşık olacaksın.
Hasretinden prangalar eskittim. Kitabın adı oydu.
Unutmamışsın.
Evet, bir şey bulduğunu söylemiştin. Nedir?
Bunu babamın odasında buldum.
Sezai Karalı artık sabrım tükenmeye başladı. Beni bilirsin. Dediğimi yaparım. Bir milyon dolar daha yollamazsan gözümü kırpmadan öldürürüm seni. Sence kim yazmış olabilir bunu?
Hiçbir fikrim yok. İnan çok düşündüm. Ama onu tehdit edecek kimse gelmiyor aklıma.
Beni bilirsin. Beni bilirsin dediğine göre babanı tanıyan biri. Bir milyon dolar daha yollamazsan yazmış. Baban daha önce para yollamış demek ki. Babanın eski hesap kayıtlarına ulaşabilir misin? Böyle yüklü miktarda para çıkışı olmuş mu? Kime ne zaman yollanmış? Belki de babanın tehdit edildiğini bilen birileri olabilir etrafında.
Daha çok korkuyorum ben.